3, 2, 1, başla! AselKumsal hızlıca gelmeye başladı, koşuyor. Evet arkadaşlar, AselKumsal Emir'e fark attı. AselKumsal yarışmanın kazananı oldu. <laughs> Alkışlarımız Asel Kumsal'a. Evet, ödülün sahibi AselKumsal. Bugünkü yumurtaların sahibi AselKumsal oldu. Bakalım Emir arkadaş.
Asel Kumsal benim adım. 3 yaşındayım. Benim adım Emir Cengiz. 7 yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün AselKumsal ve Emir Cengiz arkadaşımızla bir yarışma düzenledik. Onları sizle paylaşmak istedik. Şimdi bunları alıyorsunuz.
Sizi çok seviyorum. Size yastık atacağım.
Sizi çok seviyormuşuz. <laughs> Kaşığı al Asel. Sen de al bakalım. Evet, aferin size. Ağzınıza koyuyorsunuz önce onları. 3'ten geriye kadar sayıyorum. 1 deyince başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Evet, yarışmamız başladı. AselKumsal hızlı hızlı yürüyor ve Emir de yürüyor tabii ki. Bakalım yarışmamızı kim kazanacak? AselKumsal az bir farkla geçti Emir'i. Birinci yarışmamızı AselKumsal kazandı. Şimdi ikinci yarışmamıza geçiyoruz. AselKumsal gel. Onları ver bana. Onları ver bana. Birinci yarışmamızı sen kazandın. Şimdi çuval yarışması. Koşun tekrar yerinize bakalım. Aferin size canavarlar. İkinci yarışmamız çuval yarışması. Çuvalın içine girip zıplayacaklar. Bakalım şimdi kim geçecek? Kazanan yumurtaların sahibi olacak. Ama kazanan kişi bakalım yumurtasını arkadaşıyla paylaşacak mı? Heyecanla bekliyoruz. Evet arkadaşlar. 5'ten geriye sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Evet, hızlı hızlı zıplıyor arkadaşlarımız. Çok az bir fark var aralarında. Bakalım kim geçecek? Foto finish belirleyecek. Asel geçerse yarışmayı AselKumsal kazanmış olacak. Ama az bir farkla Emir geçti. Yarışma berabere bitti arkadaşlar. Şu anda 1-1 berabere bitti yarışmamız. O yüzden 3. yarışmamıza geçmek zorundayız. 3. yarışmamızı belirleyelim bakalım. Tekrar mı yumurta taşımak istersiniz yoksa çuvalla mı zıplamak istersiniz? Kumsal'a soruyoruz.
Yumurta.
Yumurta mı taşımak istersiniz yoksa çuvalla mı zıplamak istersiniz?
Yumurta.
Yenişemediniz çünkü. O zaman tekrar başlangıç yerine çuvallar kalsın burada. Çuvallar kalsın. Evet, koşun. Arkadaşlar yenişemediler şu anda. O yüzden bir yarışmayı tekrar etmek zorunda kaldık. Bakalım hangi arkadaşımız geçecek.
Evet, yumurtaları verdim. Kaşıkları da verdim. Çok heyecanlıyız şu anda. Emir hazırlandı. ASEL KUMSAL da hazırsa sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Başla! ASEL KUMSAL hızlıca gelmeye başladı. Koşuyor. Evet arkadaşlar, ASEL KUMSAL Emir'e fark attı. ASEL KUMSAL yarışmanın kazananı oldu. <laughs> Alkışlarımız Asel Kumsal'a. Evet, ödülün sahibi ASEL KUMSAL. Bugünkü yumurtaların sahibi ASEL KUMSAL oldu. Bakalım Emir arkadaşıyla paylaşacak mı yumurtalarını? Arkadaşlarla paylaşmak güzeldir. Ödülü veriyoruz bakalım. Asel Kumsal'a veriyoruz ödülleri.
Paylaş.
Paylaşacak mısın ASEL KUMSAL arkadaşınla? O zaman ver yumurtanın bir tanesini.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz yumurtalarımızı açma zamanı. Şuraya oturabiliriz isterseniz.
Baba aç.
Evet, açmasına yardım edelim Aselciğimin.
Aç. Ben kendim onları açabiliyorum.
Çok heyecanlıyız. Bakalım ne çıkacak içinden.
Bitti. Baba ben açabiliyorum.
Açıyoruz.
Biliyorum.
Evet Kumsal.
Ver bakayım bana. Şimdi ben açalım.
Evet, önce oyuncakları açıyoruz. Emir açıyor. Emir arkadaşımız açtı hemen oyuncağını.
Aa! Karlı Cengiz çıktı.
Ne çıktı Aselciğim?
Cengiz çıktı, Cengiz.
Yengeç çıkmış. Oo, çok güzel bir yengeç.
Bana tarla çıktı.
Emir'e de ne çıkmış?
Tarlada.
Evet, değişik bir oyuncak çıkmış.
Bana gel.
Karga mı o?
Evet.
Evet, Emir arkadaşımıza karga çıkmış herhalde. <laughs> Görüyoruz burada.
Kuş. Kuş orada. Kuş var, kuş, kuş.
Evet. İyi günler arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok